Evet. Şimdi abi dersimizi toparlıyoruz. Biz e, kusur üzerinde durduk. E, kusurun işte lügat manası eksik, eksiklik, noksanlık, yetersizlik, böyle ihmallik. İki farklı bakış açısı vardı bu kusura. Allah canibinden bakış. Baktığımız zaman kainata o manada hiçbir şey göremiyorsun. Eksik, noksan, kusur, ihmal namına her şeyle, her şekliyle mükemmel bir kainat var. Bulunmuş olduğu an itibariyle leyse fil imkan evdehu min mekan. Yani imkan haricinde bundan daha güzel olamaz. Güneş bundan daha güzel bir güneş. İşte bu ağaçlar, şu anki halihazır vaziyet bundan daha mükemmel olamaz yani. Bu cihette kainatta kusur yok. Eksik yok. Böyle mükemmel bir kainat var. Rububiyeti ilahiye ne yapıyor? Haşmeti ilahiyeyi böyle azamet derecede gösteriyor. Bir de beşer canibinden bakış vardı. Biz daha ziyade beşer canibinden baktık. Ee, kusurun e, insandaki şeyi yani aziyet ve fakriyet böyle. Bir de menfi mana da e, kusuratı deruhte etmek. E, kusurun bize getirileri vardı. Bir de bizden götürüleri vardı. Getirileri marifetin zeminiydi. Terakkiyatın zeminiydi. Gıybetten kurtuluyor, kurtarıyor, suizandan kurtarıyor, böyle cezadan kurtarıyor, rahatsızlıktan kurtarıyor. Bir de e, marifetin zemini olduğunu söyledik. Terakkiyatın zemini olduğunu söyledik. Menfi manada da kaf ve nun tezgahı olduğunu söyledik. Ee, eğer kusuratı deruhte etmezse bir kimse adem alemleri hesabına çalışıyor dedik. Ee, kusuratı deruhte ederse bir de vücut alemleri hesabına çalışıyor. Burada kusuratı deruhte etmediği için Cenab-ı Hakk'ı eksik ve noksan sıfatlardan uzak bilmediği için orada ilelebet devam edecek. Allah'ı eksik ve noksan sıfatlardan o Subhanallah, Subhanallah diyecek. E, vücut alemleri de buradaki müminler diyelim, Cenab-ı Hakk'ın kemali sıfatlarını gördükleri için öyle bir netice veriyor. E, vücut alemleri kazanıyorlar. Bu sefer orada da ilelebet Cenab-ı Hakk'ı e, kemali sıfatlarla yani elhamdülillah diyerek ne yapacak? E,